Abi e, sırf seni yedim diye girdim V S'ye.
Heh. Ya sen oğlum ne biçim konuşuyorsun lan, gel buraya.
Zortladın abi.
<laughs> Bir dakika lan.
Ya yok, ne hak etmiş. Kule daha iyi oynadı.
Yat. Babam benim, söylüyorum sana.
Ben telefonu kapattıracağım diye mesaj yazmış.
Alo. Lan öldürme lan beni. İnfaz yok.
Kule daha iyi oynadı. Kule daha iyi oynadı.
Hak et. Ya hadi lan. Kapat lan o telefonu.
Merhaba abi.
Ne oldu?
Heyecanlıyım abi.
Ben de heyecanlandım valla. İsmin ne?
Ben Berat abi.
Berat. Memnun oldum. Yaşın kaç?
Hmm, on altı.
Güzel. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Hazırsan başlayalım o zaman.
Başlayalım abi.
Sohbet muhabbette aklını karıştıracağım, haberin olsun.
Abi e, sırf seni yedim diye girdim V S'ye.
Heh. E, yedin mi? Beni nasıl?
Seni yedim diye dolaşacağım yendiğimde.
Sen beni yendiğinde beni yedim diye dolaşacaksın sağda solda.
He.
Ay götüm.
White abi yedim diyeceğim herkese.
<laughs> Kardeşim. Şş.
Hazırım ya.
Sen bu skadı hak ettin gibi geldi bana. Şş.
E, almıyorsun almıyorsun şimdi mi alacaksın abi?
<laughs> Evet tamam, almıyorum almıyorum. Oynamadığım yeni bir karakter bulayım. Dur bakayım. Geldi. Olta geldi.
Korktum korktum korktum.
Korkmalısın. Kükre almıyorum. İnfaz oynayacağım sana karşı. Gel. Kardeşim Wonder Woman. Hayallerimin kadını.
Aa, olay bu.
Ayrı mi? Eyvallah.
<chuckles>
Benim eski main o. Hatta yeni main. Ayrı severim. Gel bakalım. Vs
Hı, zorladım ya zorladım. Konuşamıyorum.
zorlamazsın kardeşim. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim şunu fark et.
Efendim?
Sen beni ne zamandır takip ediyorsun?
İki buçuk yıl falan oldu ya.
Tam olarak bu soruyu sorduğumda aklıma şey geldi. Bir adama sövmüştüm benim YouTube videosunda. Bir tane video var zaten. Biliyor musun? <laughs> Sen beni ne zamandır takip ediyorsun deyince şey oldum. Neyse. Kardeşim.
Yok, benim hep hayalimdi ya bu. Bu V S.
V S mi?
Valla. LoL'de de.
Şunu fark... Oğlum bu ne? Şşş.
Zorladın abi. <chuckles> Zorladın abi.
<laughs> Bir dakika lan. Bir dakika, ismim ne demiştin? Seni bir tokatlayayım ben.
Berat, Berat ya.
Berat gel buraya gel.
Tokatlayamazsın ki abi şimdi.
Aynen aynen.
Nereden tokatlayacağım?
Aynen. Bekle bekle. Sen böyle konuşmayacaktın.
Vallahi senin yüzünden kasetin belasını, senin yüzünden kasetin belasına girdim abi.
Kassadin mi oynuyorsun?
LoL'de kassadin benim.
Güzel. Bu arada yanlış bot aldım da neyse. Beni bu botlarla da yeneriz.
Bu Wonder Woman büyü mü vuruyor?
Kardeşim vuruyoruz ya. Wonder Woman İzmirli kardeşim, gel buraya.
Ha.
Oğlum seninle sürekli takas zor. Sana ben almam gereken bir eşya var. Alacağım şimdi onu. Sen o zaman zorlayacaksın yani.
Bir tane can çalma eşyası öğrendin, onu mu alacaksın abi gene?
Ya sen oğlum ne biçim konuşuyorsun lan, gel buraya. Evet onu alacağım.
Şimdi tilt edince YouTube'a çıkıyoruz. O yüzden tilt etmek lazım.
Ya ya şaka yapıyorum kardeşim. Aynen öyle. Ye şunu şimdi. Zınk. Ha pardon abi. Pardon pardon. Yat aşağı. <laughs> Yat lan aşağı. Kapat lan o telefonu. Hak ettin bunu.
Kule, kule, kule daha iyi oynadı.
Hak ettin. Hak ettin.
Kule daha iyi oynadı.
Hak et. Ya hadi lan. Hak ettin.
Kule daha iyi oynadı.
La hak ettin.
Ya yok ne hak etmiş. Kule daha iyi oynadı.
Yat. Bu arada şunu fark ettim. Şu cümlemi bitiremedim. Ben bu V S'ler benimle güzel oluyor ya. LoL'de de burada da bak eğleniyorum V S at. Tak. Ay.
Ay LoL'de de Zerim orada da sorun yok.
Kardeşim şöyle can dolduralım. yetmiş iki eyvallah. Bak bak boşta pasif dolduruyorum, gördün mü? Tak.
Dalmayacağım mı?
Dolayım kardeşim, al.
Bir, bir vurayım vurayım kafana vur.
Al al al.
Aa, bak bak gene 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 kule vurdu. Bana ne ya?
Kardeşim sen kötüysen ben ne yapayım? Ha?
Ya kule daha iyi oynuyor senden abi. Şunu bir fark et artık.
Bak sonunda maçın kaybedersen tak ense kökünden aldım, gördün mü? Şş, fark ettin mi onu?
Uzun savaşta yenemem büyük ihtimalle. Veya bilmiyorum yenerim.
Ha, ağlama. Sen bu oyuna ne zaman başladın onu söyle.
Ben senin oynamanla başladım ya. Burada bir Ahmet V S attı da Ahmet de seni zortlattı abi.
Harbi mi?
Onunla başladık.
La, hangi... Ha?
Akıllısı olan abi.
Ha, ne oynamıştı o? Oynamış.
Allahin. Nasıl, nasıl okunuyor bilmiyorum.
Lan, lan onu az daha kesiyordum ben. Ne almıştım ben Allah'ın karşısına?
Aa zortladı.
Dur hatırlayacağım. Lan Valheim mi ne almıştım aynen.
Valla baba baskını yiyebilirim her an.
Ya bak. Kardeşim babanın kim olduğunu az sonra <laughs> öğreneceksin, gel lan buraya. <laughs>
O derim ki.
Buna fark ettin, ben sana söyleyeyim. Lan hadi. Hadi.
Aa bu, bu Hasan ne bu Hasan ne?
Eyvah kaçırdım. Aa kaçırdım.
Ya, git abi git abi git abi.
Yat lan aşağı.
Oğlum, ya
Kapat kapat kapat. Babam benim. Söylüyorum sana. Kapatacaksın o telefonu. Tamam mı?
ben seni ben seni böyle tanımamıştım abi.
Kapat.
Ben seni böyle tanımamıştım.
Tanı istediğin gibi. Hadi lan oradan. Şaka yaptım biliyorsun. İki buçuk yıldır takip ediyorsun. <laughs> İzleyiciler oynuyor. Şş, o dediğin can çalma eşyasını da almadın. Q'yu kaçırdığın için gerek duymuyorum kardeşim.
Bir şey, hiçbir şey demeyeceğim. Ben item, kendi itemleri rastgele alıyorum.
Skill'leri bile tutturamıyorsun. Sol elimle oynasam kazanırım.
Gel gel.
Al geldim. Ee?
Gel gel.
E, gelirim kardeşim, ne var ki?
Zor zortlatacağım ben seni gel.
Oğlum sen beni kazanama. Ben içinde bile kazanırım bu V S'yi. Az sonra nasıl kazanacağımı söyleyeceğim. Ver şu kalkanı. Bak şimdi seni kayıtlıyorum. Tamam kapattım bilgisayarı.
Yat aşağı yat aşağı.
Oradaki heal çıkmadı. Heal çıkmadı. Heal'ı ve...
Ya yat aşağı yat aşağı. Çok çok eziyorum ya.
Gel ense köküne.
Benim ismim ne?
Tak. Çektim kardeşim seni. Bu ne oğlum? Alo.
Asıl bu ne abi?
Tak kafana koydum galiba. Zınk yat aşağı. İnfazı yersin.
Ya infaz basma infaz basma.
Ha. Skoru görüyor musun?
Ahmet ya bir şey diyeceğim.
Skor kaç? Skor, oyunun skoru oyunun skorunu söyle.
üç bir.
Aynen öyle. Sıcı kapa.
Ama şimdi Ahmet ya bitirme.
Bitireyim mi? Yalvar. Bitirmemem için yalvar. Yoksa bitiririm.
Abi ne olur bitirme ya.
<laughs> Oğlum çok iyi lan. İyi lan iyi.
Ya Ahmet Ahmet zortlattı seni zaten abi.
Ne?
Benim zortlatmama gerek kalmadı.
<laughs> Ahmet'i az daha alıyordum. Ama iyi oynadı. O senden iyi kardeşim. Git Ahmet'le Vesat sonra gel bana. Ha?
Ya Ahmet Ahmet kolay ya Ahmet.
Kardeşim.
<chuckles>
Çocuk adam. Gel buraya.
Ya ayıp oluyor abi.
Ayıp, ayıp nerede olur bilirsin. Ultiyi kaçırdım. Oğlum alamazsın alamazsın, zorlama.
Vallahi benim rolü kaçırın.
Tak ense...
Gel gel.
Allah.
O <chuckles> Bunu da zorladık.
Ee, şimdi nasıl alacağım?
Oha!
Gördüm nasıl içinden geçirdim.
O ne? O ne?
Ha? Ağla istiyorsan.
O neydi?
Şşş.
Şimdi ağlarsam ayıp olur.
Berat'tı değil mi?
Evet abi.
Telefonu kapattıracağım sana biliyorsun. Biliyorsun ki bak ikimiz de biliyoruz ki bak ikimiz de mesaj mı yazdın?
A! O mesajı gördün mü? O mesajı gördün mü sen?
Ne yazdın lan?
Ben telefonu kapattıracağım diye mesaj yazmıştım Berat'a.
Bakayım sen bugün abone oldun A S dedin iki saat önce. Kardeşim ikimiz bak ikimiz de biliyoruz ki tamam mı?
He, yayın başında. Ama
Bak ikimiz de biliyoruz ki sen bu V S'den sonra bir dakika kardeşim. Bu ne lan? Tak kalka tak ense kökü hop infazlandın. Oy combo ne tatlı ya.
Ama bir beş oynuyorum abi.
Şşş.
Biraz yavaş dön ya. Bir kere sal, bir kere sal.
İkimiz bak bir dinle salma yok. İkimiz de biliyoruz ki sen bu V S'yi kaybettiğinde kapatacaksın o telefonu. Biliyoruz değil mi bunu? Kapatacağım mı?
Hayır. Niye kapatayım abi?
Kapatacaksın.
Mal mıyım ben?
Kapatacaksın o telefonu. Büyü, bak senin karşında büyü savunması kastım yanlışlıkla.
Ya onu onu geçtim de.
Yarın tarih sınavım var. Ve sen burada gelip benle V S atıyorsun ha.
He. Vallahi ben ilk bu Arena of Valor etkinliğinde de vardım. Oradan da bir kazandım.
Üzerine bir de tokat diyorsun ha. Hocan bak bak bir şey diyeceğim sana, bir dinle.
Ya orada orada taşıdım. Orada taşıdım seni.
Eğer annem baban derse ki sana, tamam mı? Oğlum niye kötü yaptın diye. Abi derse ki ders çalışmak yerine <laughs>
Vahit abi seni sen gelirsin. Sen geleceksin o zaman değil mi?
Ay. Oo, ölüyorum lan. Alo. Lan öldürme lan beni. İnfaz yok. Hayır. Seni yeter oynadık bence.
Ben Alt F dört atıyorum ya.
<laughs> Kapat.
Ya LOL LoL'de kassadin versus İrelia'ya da alırım ben seni.
Kapat.
Benim İrelia'm çok iyidir.
Ya kardeşim aglamayacaksın.
<unintelligible> Hani İrelia yani İrelia V S'sini belki o zaman kalır.
Bir sonraki V S'de seni bekliyorum, sana öyle söyleyeyim.
Bir sonraki V S hazırlıklı gelirim ama. Şu an fazla ben oynamıyorum fazla. Hazırlıklı gelirim o zaman.
Kardeşim Arena of Valor büyük ihtimalle bir sonraki V S LoL'de olur ama A O V'de de oynarız.
Ah lol lol lol. Oo tamam daha iyi.
Bu ne demekti biliyor musun bu kill?
E, e, yayındaki arkadaşlara sesleniyorum. E, V S atmayın.
<laughs> Kapat.
Atmayın.
Kapat. Ben sana son bir şey söyleyeceğim çıkmadan önce. Söylemek istediklerini söyleyebilirsin.
Yok <chuckles> yok.
Söyleyeyim mi?
E, e, zorladık ya.
Kolaydı. <laughs> Şaka yapıyorum kardeşim. Dediğim her şey şakaydı. Biliyorsun zaten benim takipçin olduğun için.
Ya tabii.
Ben seni sevdim. Bir gün seninle realde tanışacağız. İçime doğdu. İsmin neydi?
Tamam Berat Berat. Abi zil çaldı ben gidiyorum. Hadi herkese iyi oyunlar, iyi V S'ler.
Görüşürüz kardeşim.
İyi geceler. Hadi bay bay abi.
İyi geceler. Bay bay.